Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Adem ondan bahsediyor. İnşallah buradadır lan. Lan burada olursa var ya etraftan ne loot çekeriz ha.
Yok yok yok.
Ben bir şey diyeyim valla. Gatka mı acaba? Aslında var ya. Sever niye verme olası. Beyler buraya adam geldi.
Marked a location.
Nereye?
Ananı satayım, atla atla çık buradan, çık çık çık.
Kim lan?
Lan bizim burada adam var Salih.
Vural Vural Vural. Vural adamlar nerede? Adam nerede daha doğrusu? Bir kişi vardı.
Lan!
Nerede lan?
Beni kovalıyor.
Marked a location.
Aa da düştüm.
Hadi. Ben de
İçeride.
Nerede?
bir sayıyla üstünü uçuracağım seni.
İçeride. Hah.
Aa, dur kaldırayım.
Tamam. Gitti gitti. Kaldır kaldır.
Ulan görmedim herifi de. Neymiş bunun ismi? Ara.
Emirhan aşağı atla, ben adamı vurdum.
Seni var ya köfte yaparım köfte.
Thank you.
Ya hayırdır lan? Ay.
Bir şey söyleyeyim mi? O üst dolu beyler tamam.
Kasıyor. Kasıyor.
Ben göremedim. Asma kattım adam.
Altta en altta en altta en altta.
Abi nasıl düşünüyorsun?
İçeride de var.
Ağzına.
Marked a vehicle.
Şurada şurada. Kırın kırın. Helal.
Beyler iki baygınları var
Beyler.
Bizi atlat, bizi
adamların.
İki atla.
atlat.
Lan.
Atlayın. Atla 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 atla.
Atlat artık abi.
Uzakta adamları.
Sever ne atıyor? Vuramazsın aslan. Biz bu helikopteri Vietnam'da kullandık.
Tabii efendim.
Doğru diyor. Adam nerede lan?
M24'ü var. Kullanamıyorum.
Oğlum bu adam nereye gitti la?
Çektiler mi?
Salih Reis bu adam kaçtı, kayboldu.
Yedirmeyeyim lan ben ekmeğimi. Hayırdır?
Eflatun suratlı seni.
Sever mi atıyordum?
Yalnız buraya bir tane araç çekmemiz lazım. Burası yanacak beyler, ben araca gidiyorum.
Sen git.
Korkuyor ya. Biliyor bizim olduğumuzu. Kesin tankçı bir abi.
Nerede lan o? Bütün mermilerimi ona harcayacağım.
Marked a location.
Ben içeri girdim. Şurada güdümlü vardı. Onun ağzına sokacağım onu bugün.
Marked a vehicle.
A few moments later.
8x var beyler.
8x.
Kıyafet var ha.
KFS 8x. AK'yi bırakıp M2 yok AK'li. Ey bütün AK'li oynayacağım lan. Hadi gidelim. Kaldırıma boş.
Oy beyler 8000.
Adamsa büyük evde. Büyük ev çatı.
Marked a location.
Şu şu.
Marked a location.
Beyler atlayın. Önce şu adamı çekin. Güdümlü nereden geliyor bilmiyorum. Atla atla takım atla, yedik. Ben bu hero'ya güvenemiyorum.
Atlayın atlayın atla.
Oy arka atıyor, arka atıyor, arka atıyor.
En
Lan keşke
Neyin içinde lan?
Bunun dörtlüsü var.
Marked a location.
Dört. Arkanın dörtlüsü var. Arkada dörtlü çekmiş. Kulenin orada.
Tamam. Atlayabiliyor musun?
O bizi hiç yapamaz ama ya.
Atladım içerideyim.
La üstten.
Marked a location.
Baya uzak ora abi.
Yok yok orası değil. Kule var ya kule.
Marked a location.
Kulenin oradan atıyor.
Marked a location.
Buradan atıyor bir de.
Aha, dörtlüsü var adamın.
Diye kaldıralım.
Benim bir önce keşke keskin çekseydim ya. Salih Reis sende ne var?
Bende var.
Thank you.
Bende kart var.
Var mı? O zaman sen şunları darla ya.
Gel lan buraya.
Villadan atıyor la, villa villa.
Villa villa.
Siyah kaldırıyorum.
Burada 6x var. İsteyen varsa alsın. Baba ben bir Charlie'ye
Araba geliyor lan, araba Toro Ruins.
Araba geliyor araba.
Watch out! Firing sounds detected. Our vehicle is smoking!
Kafa geldi.
Vince bize geldi abi.
Aha.
Şuraya
Onlara mı gitti?
Marked a location.
herhalde.
Ruins bize mi geldi beyler?
Evet evet.
Aynen.
Ha, değişik o değişik olaylar.
Ruins gelir, hoş gelir. Ley ley.
Sol sol.
Sol mu?
Marked a location.
Adam mı indi?
AMR var la bu sandıkta.
Lan suda yüzüyor lan bu adam.
Ya buraya botun ne işi var ya?
Lan oğlum oy kasmaya bak beyler.
Allah için.
Köprü mü gelecek acaba ya? Büyük ihtimal köprü gelecek.
Bu araba gitmiş. Durmamış.
Beyler karşıdaki dörtlüyü ne yaptınız siz?
Duruyor duruyor.
Aa hello uçuyor tepede.
Aa dışarıda.
Kalabalıklar. Çok kalabalıklar beyler.
Their vehicle is smoking!
Tara tara tara. Bir kişi gitti. Kaç kaç.
Yanımdaki
Gel abi gel gel gel.
Bayağı yediler.
Oy!
Düştü biri, biri düştü, biri düştü.
Elif'in yokluğunu aratmıyorum.
Vur vur vur.
AKM
Arka taraf.
Oğlum adam orada başına kapatıyor.
6X.
Arka taraf.
Kule kule kule. Kulede lan kulede. Oğlum biri yaka yaka geliyor, ses kesildi.
kuleyi yedi biraz.
Kuleye roket sallasana biraz.
Adam arkamda geldi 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 geldi.
Salladım bir tane.
Adam nerede? Fırat Reis. Bir tanesi balkonda öldü şu an.
Kule var kule.
Kulübenin arkasında bir yerde ama ha burada bir yerde adam var.
Seni bulunduğun balkonda birisi öldü şimdi.
Ha gördüm.
Dumanı tüttü.
Aa başkası atış yapıyor lan. Ay. Manyak ederim.
Şeydeki ne oldu? Kuledeki.
Oğlum bun...
Oğlum
He?
I got
kuledeki
Kulede biri.
supplies.
kaçtı kaçtı. Aa geliyor mu lan?
AKM 6X.
Baba bu nasıl bir loot? La kardeş bu nasıl bir loot böyle?
Lan buradan da fişek atmışlar.
Watch out!
Kastı.
Anam anam Serdar. Oğlum.
Çöm Esma çöm.
Kömesi maçı be.
Oo, iki tane fişek attılar. Kızlar gidek mi?
Şu arkamızdakine ne oldu lan?
Toros'umuz da var.
Fırat oradakine.
Lan mal alsana.
Gidek beyler gidek.
Atla kardeşim.
Aa dışarıda lan. Görmüyor musun?
Oynuyorum ya adam koşuyor vur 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 vur.
Vur.
Bir tanesi de diğer Yok. Tamam harikasın. Şimdi karşımızda koşan geldi. Koşu koşu git.
Arkam arkam.
Lan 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 lan. Arka atıyor.
Ya.
Marked a location.
Bir tane önümüzde.
Alan dışı mı lan onlar?
Ulan o Rizeli'ye nasıl döndüm lan?
Buradaki ne oldu?
Marked a location.
Alttaki baygın, alttaki baygın.
Yok yok, bu karşıdan gelen vardı bir tane şurada.
Marked a location.
Lan var ya şuna bir döndüm var ya
Alan dışına mı sürünüyorsun lan?
İçeride.
Rizeli. Abi yardım edin.
Oğlum dedim ya adam var diye.
Salvoyu al Salih.
Yukarı çıkıyor lan Fırat.
Bas bas Vural bas orayı. Çek.
Aa Adem abiymiş.
Adem mi?
Adem babaya selamlar.
Kalitenin neredesi?
Adem niye o kadar açıktan çıktı sıktı ben onu anlamadım.
Aa geliyor geliyor adamlar geliyor.
Alan dışı sıkan mı var lan? Aa MK var ya.
Araç yoksa gidek bak he.
Dörtlü vardı.
Ha, varmış.
Almıyorum lan. Eyüp için AK ile oynayacağım.
Eyüp'ü mü yad ediyoruz bugün?
Aynen MK'yı da almıyorum.
Hadi gidek lan.
Ananı.
O alan dışı diyor lan.
Abi alan dışısın ya abi. Öldün hala oradan sıkıyorsun ya.
Harbiden dayı ne abi?
Kim attı lan bana?
Dayı sıyırdı mı dayı? Dayı.
Oğlum benim burada arabayı patlattılar. Nasıl patlattılar bunu?
Bu dayı çıkmıyor buradan. Beyler buna özgü.
Sen neredesin Emre?
Bu bir tanesi alana gitti. Beyler araç geldi araç.
Marked a location.
Arkanıza bakın.
Nereye lan?
Oo yön çevirdi gidiyor.
Hadi biz de gidelim.
Beyler çık buradan. Çık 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 çık. Bin bin bin. Biz arkalarını sıçarız bin.
Yürü geçerken açalım.
Ya ben de bizi dinliyor şu an ha hain insan.
Moruk durma, hızlı geç.
Azrail geliyor.
Mazotu da basıyorum.
Salih abi sen de vur tamam mı Salvo'yu?
Hep uçalım.
Aa hele hele.
Oo helikopter koş koş koş.
Oo!
Yanıyor.
Beyler orası var ya
Koş koş depar at.
Tank kaçıyor, tank
9900.
Watch out!
kaçıyor.
Moruk.
Beyler 25 kişi var oyunda.
Hızlı geç he.
20 beyler roketini yenile, roketini yenile.
Hızlı git, hızlı git.
25 kişi var beyler, 25 kişi. Lan önünüze bakın.
Koy.
Ananı.
Aa Zeko abla. Zeko abla
Lan.
Kaç.
yanımızda.
Watch out!
Abi
Tepemiz ya.
Beyler ben düşersem herkes düşer.
dur dur.
Canınızı toplayın.
Kaç kaç kaç.
Bir şey olmaz. Sebenli gelecek ha, tank şurada.
Marked a location.
DM'ye gönderin ya.
Oğlum Zeko direkt öldü.
Sebenli Sebenli. Tank Sebenli.
Ha ayrı.
Bak bakıyor lan. Şurada şurada bakıyor.
Beyler tank bakıyorsa çıkın çıkın beyler. Daha 24 kişi var beyler.
Tank değil lan tank değil adam.
Canlarım 24 kişi. 24.
Hadi hadi gidelim hadi.
24. Vallahi ölürüz.
Zeko ablamın olsun almadan ölmem. Salvo roketi lazım bana.
Gel.
Hadi bak.
Bas.
Devam et.
Yalnız
25 kişi bayağı ciddi bir sayı lan. Beyler ilk defa bu alanda 24 kişi görüyorum ha.
Uy burada var ya tank bir şeyler yapmış sanki ya.
lan biriniz roket atın biraz varsa yedek roket olsun.
Moruk köprüyü tutalım.
Watch out!
Diyorlardır bence.
Benzinliğe bak. Üf.
Marked a location.
Mantarda
Yürü yürü
Vallahi billahi.
adam mı?
geçerken tüküreceğim ona.
O denizi birlikte. İşte ben iyi izle bak şimdi nasıl.
Hello geliyor beyler.
Helikopter geliyor.
Hello.
Lan arkamız bura bura bura.
Adam var.
Watch out!
Burada adam var.
Çek adamları, çek adamları, çek adamları.
Ulan sever ne?
Beyler içerideki adamları çek, içerideki adamları.
Kalitenin neredesi?
Kalitenin adresine hoş geldin. Aa.
Lan oyun öldü.
Nereden atıyor lan bu?
Vurun lan.
Oğlum ben de oyun.
Aracın yanından atıyor.
Tank beyler, araç geldi. Arka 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 beyler.
Marked a location.
Firing sounds detected.
Watch out!
Tankı gördüm.
Oy hepsini çekti.
Tamam o da tamam.
Beyler orman orman.
Beyler adam koşuyor, adam.
Piyango var lan havada.
Marked a location.
Açıktan adam yardırıyor. Açıktan adam yardırıyor.
Marked a location.
Ah be.
Our vehicle is smoking!
Düşmedi lan.
Beyler.
Ay Salih Kral geldi dedirtirim adama.
Beyler şu. Beyler şu adamı unutma. Şu adamı unutma.
Marked a location.
Hangi adamı lan? Orada adam mı?
Bak info verdim. Hı taşı arkası. Aha ne yapıyor lan o deli? Beyler taş arkası iki tane headshot yedi.
Marked a location.
O ne atıyor lan öyle?
Beyler alan dışıyız. Alan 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 alan.
Şu benzinliktekileri temizleyip bak bakıyorlar.
Karşıya geçeceğiz acılar.
Beyler karşıya geç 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 geç.
Geçiyoruz mu?
Ağaçtakine dikkat edin.
Tabii tabii geç geç geç.
İşte.
Oğlum orada sis atmışlar lan önünde.
Evet evet öne açıldı işte bak şu ağaçta.
Ulan gidiyorum.
Marked a location.
Beyler sırtınızı buraya döndünüz ama adamlar var.
Benzinliğe dikkat.
Beyler benzinliğe dikkat edin. Kıçınızı bu tarafa verin.
Adamların ayaklarını görüyorum.
Aa görüyor musun? Eğer görüyorsan reis. Ben onları
Bir tanesi
Topuklarına
vuramam.
beyaz.
topuklarına.
Öne geçti.
Ulan
Aa gördüm önde evet.
tamam ya o 40 saniye sonra
Aa öldü lan bu.
Hadi bunlardan başka ekip de var sanki ha.
Beyler alana.
Beyler adamı infoluyorum.
Marked a location.
Helo'ya bindiler geldiler.
Oha orada adam mı var?
Helo'ya bindiler geldiler.
Alanı tutmamız lazım. Alanı tutmamız lazım.
Onda zaten bayağı bir şey var.
Alan dışını arkadaşını alıyor. Alana gidiyor. Salih reis gel.
Gördüm. Şu tepe boşsa sıkıntı yok da.
geldi.
Tepe doluysa sıkıntı var.
Biraz RPG atın lan, roket atın lan.
Bas bas bas.
Kimde o lan roket atsana.
Bas.
Al attım sana reis 10 tane.
Ali ya herkese salvo atıyorsun oğlum.
Dur.
Vallahi
Dursun
Biraz.
ya.
kardeş <laughs> lazım oluyor.
Beyler adam yatıyor.
Aha arka. Hello geliyor.
Lan yanımda. Tepe tepe beyler. Tepede yatanlar var.
Sanki Fatih abi abi. Gidiyorum olabilir.
Aynen kıyafet Fatih'indi.
Marked a location.
Kesin Fatih abi ha.
Aha gördüm.
Oğlum nasıl almadınız ya?
Orayı bana bırakın.
Koray abi mi kim yemiş ya?
Orada bir kişi daha var. Yerde yatıyor beyler. Kaya arkası olabilir. Kaya arkası, kaya arkası keskini var.
Yukarıda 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 tepe.
AMR'si var adam.
Marked a location.
Of.
Beyler bir şey diyeceğim. Hala 3 kişi var ve biz sadece oraya odaklandık.
Dur.
Afganistan gibi oldu lan buralar.
Alan alan alan.
3 kişi mi kaldı?
Evet.
Biri kayada. Beyler bak sniper'cı şu kaya.
Marked a location.
Resmen at.
Öbürü şurada.
Marked a location.
Ben siyah benim, siyah benim.
Bak kayayı vur, kayayı vur.
Tamam siyah şey gönderdim ben de.
Beyler
Kaç metre lan ora?
Marked a location.
aracınıza binin çıkın. Aracınıza binin çıkın. Araç burada.
104 metre.
Marked a location.
Alan oyna.
Geliyorum.
Oynayamıyoruz ki.
Ne demek oynayamıyoruz?
Nasıl oynayayım?
Bunlar da çıkmış olması lazım.
Bak bak tepede.
Aa tepede yatıyor adam.
Bak siz de ölürsünüz.
Düşmeyin lan. Ay gördüm. Ay. Maymun etti beni.
Beyler son 2. İnşallah önümde adam yok.
Ya bu sniper'cıya bak kayada.
Ya illa ben ölmeyeceğim ha.
Alan dışı değil mi o?
Yoksa var ya yapamayız. Oğlum kim attı lan onu?
Ben attım.
Çok iyi attın ha.
Oğlum bana attın ya.
Girmeyin girmeyin. Belki düşer bir tane. Lan adam yatıyor. Burada bir yerde yatıyor. Roket yedi.
Help!
Nerede?
Araba taşın arkasında.
Marked a location.
Ya da arabanın arkasında bilmiyorum.
Tamam ama yapsak ki. Arabanın içindeydi.
Ha.
Arabanın içindeydi.
Ay.
Bak gördün mü nasıl şaşırttım onu?
Adam arabanın iç.
Arabanın silahıyla vurdu seni çünkü.
Bana
Arabanın
Yok yok.
bakarken.
silahıyla vurdu. Evet, arabanın silahıyla vurdu.
Roket attı ya. Allah Allah.
We are number one.
Arabanın silahında roket var ya zaten. Bak sen döndürmüş.
Hastasıyız dede.